Guys, bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Yanımda kim var?
Herkesin çok bilmediği ama arada sırada video çektiğimiz kişiyim arkadaşlar. İbrahim Hakan Usta arkadaşlar. Eskiden bir kanalım vardı, onu kapattım. Bundan önce de bir tane Call of Duty videosu çektik. Sadece bir kere yenildik. 10 kere 100 kere yendik hepsini.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçiyoruz.
Haydi bakalım geçelim.
Bence tek imposterlı yapalım ya. İki imposter çok zor olur.
Tamam öyle yap.
Ya da 3 imposterlı yapalım.
3 imposter şansın artar.
Tamam, 3 imposter yapalım. Evet arkadaşlar, mini miniye giriyoruz. Mini miniye girdik. Mini miniye girdik. Hakan! Hakan imposter.
Ben anladım. Sen
Onu sapını kesmiş annen de olmaz o. Öyle düşünmeyeceksin işte, nasıl küçük
Evet arkadaşlar, imposter olduk. Doğam sonunda kabul oldu. Ben boşu boşuna kim şey yaptı hiç bilmiyorum. Ben bir imposterım. Ben skip vote vereceğim. Şimdi suç notun olduğu belli değil abi. Ama ben imposterım. Karşıyım.
İsmail kalk, su doldur, su içeceğim.
Hadi.
İsmail'e su dolduruyor.
Hadi yüzüm.
Evet arkadaşlar, böyle taktikler.
Saga Rifle dedi, suç tot diyorlar.
İlk kez soğan keserken gözüm yandı.
Suç tota vereceğim, hadi bakalım. Dostlar, ben suç tota verdim. Zaten imposter bizim App Party oyundan çıkmış. Suç tot o zaman gidiyor. Imposter da değildi. Baba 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 baba. Imposter tot. Haydi o da benim iyi.
Ya hani yapılmazdı? Ölüyorum ha.
Vent vent vent. Report. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyoruz. Rifle öldü. Rapid Dead ya da Half Grey. Yes. Arkadaşlar, kazanıyoruz. <coughs> Evet arkadaşlar, kazanıyoruz.
Ya rahat ver çocuğa da.
Half Grey'e verdim ben. Half Grey'e verdim. Half Grey, yapacak bir şeyin kalmadı. Hadi bakalım, yapacak mıyız, yapamayacak mıyız? Ve işte kazanıyoruz. Kazanıyoruz arkadaşlar. Tek kişi kazanıyoruz. Hakan. Kazandım. Imposter olarak kazandım.
Helal olsun, eline sağlık.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Görüşürüz gençler. Size bu hafta çok iyi verimli videolar atacağız. Görüşürüz. Bay bay gençler.